Karavanlarda jel veya A G M akü mü ya da lityum akü mü diye bir başlık var. Yani hangi aküyü kullanmalıyız karavanda? Bunların her, her biri kendi içerisinde de kalite kalite olarak ayrılır ama genelde ucuz olması hasebiyle, yani uygun fiyatlı olması hasebiyle jel akü kullanılıyor. Aslında bizim tercih ettiğimiz, tavsiye ettiğimiz ve arzu ettiğimiz lityum akü kullanılmasıdır. Lityum akü enerji yoğunluğu yüksek olduğu için daha hafiftir. Cycle sayısı yani döngü sayısı daha uzun ömürlüdür. Standby süresi yani bekleme süresi jel akülere nazaran çok çok daha iyidir. Örnek veriyorum, bir lityum aküyü iki sene boyunca doğru voltajda ve doğru seçenekte, doğru yüzdede bırakırsanız iki yıl boyunca bile yatsa herhangi bir sorun teşkil etmez ve enerjisinden çok az bir şey kaybederek yoluna devam edebilir. Ama bir jel aküyü iki yıl boyunca yatırdığınızda piyasadakilerin çok büyük bir çoğunluğu tekrar kalkamayabilir veya bir yıl yatırdığınızda. Ama doğru bir jel akü kullanırsanız bir yıl bile yatsa herhangi bir sorun olmadan devam edebilir. Jel akü ile lityum akü arasında şöyle bir avantaj dezavantaj farkı var. Mesela sıfır derecenin altında kullanılacak bir yer olacaksa eğer kesinlikle jel akü tercih etmeniz lazım. Çünkü lityum aküler sıfır derecenin altında e, kullanılamıyorlar. Kullanılmış kalıyorlar. Dolayısıyla hiçbir şey kullanamay-, kullanamaz hale gelebilirsiniz. Lityumda e, başka dezavantajlar da var. Ben ikisinden de ayrı ayrı bahsetmek istiyorum. E, lityumda içerisinde B M S kartı, batarya yönetim sistemi kartı olduğu için ve bu batarya yönetim sistemi kartı size neyi müsaade ediyorsa şarj ve deşarj anlamında, yani doldur boşalt anlamında siz ancak onu kullanabilirsiniz. Örnek vermek gerekirse bir e, lityum B M S kartı, batarya yönetim sistemi kartı otuz amper şarja müsait ise eğer otuz amperden daha fazla bir şarj yapamazsınız. Mesela bir motokaravan için konuşacak olursak güneşten otuz amper şarj var, iki yüz yirmi volttan, e, dış elektrikten yirmi amper şarj var, bir de araçtan şarj var. Dolayısıyla toplamda belki seksen amperlik bir şarj var. E bizim akü grubumuz, lityum akü grubu, akümüz yüksektir ama içindeki B M S ona yeterli değilse, müsait değilse siz onu lityumun akünün kendi hücreleri müsaade etse de B M S kartı müsaade etmediği için hiçbir şekilde şarj edemezsiniz. O yüzden lityum aküyü seçerken bu konulara da dikkat etmeniz gerekiyor. Jel aküde böyle bir şey yoktur. Jel aküde eğer şarj cihazları doğru seçilmişse bunların üçü kombine olarak birlikte çalışabilir ve aküyü alabildiği kadar enerjiyle besleyebilir. Arada bir elektronik kart yoktur. Burada sizin alacağınız şarj cihazlarının kalitesi, kaliteli olması konusu, e, önemlidir. Çünkü onlar kaliteli olmazsa yine jel akümüzü doğru şarj etmez ve bozulmasına, arıza yapmasına ya da ömrünün kısalmasına sebep olabilir.
Bir de dış elektriği şarj etmek ve dış elektrik ile invertör elektriğini ayırmak konusu var. Şimdi dış elektrikten şarj etmek, eğer akıllı invertörünüz varsa akıllı invertör bunun üzerinde enerji, e, aküye enerji veren şarj cihazı vardır. Onun üzerinden şarj edebilirsiniz normalde. Akıllı invertör tercih etmiyoruz. Akıllı invertör şarj cihazı yoksa, normal e, tam sinüs invertör varsa tam sinüs invertörün şarjı olmayacağı için dış elektrikten ayrı bir şarj cihazı kullanmamız gerekecek. Bu akünün hangi amperde ya da hangi tipte olduğuna göre değişir. Örnek veriyorum, eğer jel akü ise jel aküyü onda biriyle şarj, onda biriyle deşarj ettiğimizde tam performanslı ve tam verimli bir şarj elde etmiş oluruz. Lityum akü için dediğim gibi B M S kartının bize müsaade ettiği kadar şarj edebiliriz. Dolayısıyla akü şarj cihazımızı ona göre seçmeliyiz. Dış elektrikten inverter elektriğini e, ayırmak için iki yöntem vardır piyasada bilinen. Aslında üç tane vardır. Hepsini anlatmış olayım. Birincisi e, Pako Shelter diye bir ürün kullanılır. sıfır bir iki anahtar diye de söylenir. Bu yöntem basit bir yöntemdir ama biraz işçilikli bir yöntemdir. Çünkü Pako Shelter ebat olarak biraz büyük bir üründür ve onu bazı yerlere yerleştirmek karavanda problem olabilir. Onun dışında bir de sağlıklı olup olmaması ile ilgili sorun var. Özellikle çekme karavanlar için konuşuyorum. Çünkü çekme karavanda çok büyük bir sarsıntıyla, işte yanlış bilmiyorsam on bir şiddetinde bir deprem kadar sallandığı söyleniyor çekme karavanın. Pako Shelter titreşimle çalışacak bir ürün olmadığı için sürekli sallanan bir şeyin içerisinde bir süre sonra sorun çıkabiliyor. Takılı kalabiliyor, yerine oturmayabiliyor. Bu yönüyle biz ter, bizim tercih etmediğimiz bir ürün. Başka bir yöntem dış elektriğe bir priz, inverter elektriğine bir priz yapmak ve kabloyu ya dış elektriğe ya da invertör elektriğine takmak. Bu en ucuz ve basit çözüm. Eğer e, tüketici e, bununla uğraşmak istiyorsa, bu şekilde yapmak istiyorsa bu bize göre Pako Shelter'den daha e, doğru bir çözüm. Bunun dışında transfer switch diye bizim ürettiğimiz bir ürün var. Transfer switch bu işlemleri otomatik olarak yapar. Dış elektriği taktığınızda inverter elektriğini keser. Çıkardığınızda otomatik olarak dış elektrikten, invertör elektriğinden içeriye elektrik vermeye devam eder. Araçtan şarj sistemi ile ilgili bir şeyler söylemek gerekirse, araçtan şarj sistemi karavanda, motokaravanlar için konuşuyorum. Çekme karavanlarda biraz daha riskli ve problemlidir. Yani herkes o konuyu çekme karavanda araçtan, aracın aküsünden jel aküyü şarj edemeyebilir ya da lityum aküyü. Onu yapacak teknik bilgiye sahip olmayabilir. Motokaravanlar için konuşacak olursak aracın aküsünden ya da alternatör sisteminden yaşam akülerimizi, yani jel, A G M ya da lityum aküyü şarj ederken D C D C charger diye bir cihaz var. Onu kullanmalıyız. Yani battery to battery charger, aküden aküye şarj diye de geçer. Bu cihaz ne yapar? Bu cihaz temelde birkaç şey yapar. Aküden gelen enerjiyi, araç aküsünden gelen, alternatöründen gelen enerjiyi doğru voltajda ve doğru amperde, e, yaşam akümüze iletmeye yarar aslında. Burada iki problemi çözmüş olur. Bir, araçtan gelen enerjiyi kısarak arkaya enerjiyi gönderir. Dolayısıyla aracın alternatör yapısına tam yük bindirmez. Çünkü alternatörler tam yükte çalışan ürünler değillerdir. İkinci konuda bizim akülerimize kontrolsüz bir voltaj ve amperin gelmesini engelleyerek bizim akümüzün sağlıklı bir şekilde şarj olmasını sağlar. Dolayısıyla hem enerjimizi almış oluruz, aracın, e, yolda giderken şarj etmesini sağlamış oluruz. Hem de akümüzü bozmamış, hem de aracın sistemine zarar vermemiş oluruz. Bunun dışındaki yöntemleri biz doğru bulmuyoruz kesinlikle. Dünyada kullanılan sistemler de bu şekil üzerine, e, inşa edilmiştir. Çekme karavanlarda ise şöyle bir durum var. Çekme karavanlarda on üç pin dediğimiz bir soket var. on üç pin soketin içerisinde iki tane aküden gelen kablo bulunur. Bu kablolardan, e, bu enerji, bu enerjiyi, e, doğru şekilde alabilirsek, e, eğer D C D C şarjörü on üç pin üzeri, e, içerisindeki soketten yapabiliriz. Yani onu sınırlandırmamız gerekir. Yanlış bilmiyorsam ya on ya on beş amperlik onun bir içeride sigortası vardı. Eğer onu yaparsak, çünkü o kablo sistemi oradan daha yüksek amperli enerji geçmesine müsaade edecek bir ka-, kablo sistemi değil. E, o yüzden, e, onu profesyonel birilerinin yapması gerekir. Ya da haricen aküden bir kablo çekip işte, e, su geçirmez bir soket yapıp çekme karavan tarafında onun karşılığını yapıp bunu lazım olduğu zaman birleştirmek ve bu tarafta çekme karavan tarafında buna D C D C şarjör koyarak aracın şarj sisteminden bunu kullanmak. Bu da bir yöntem. Ama bunun teknik bilgisi olan, bu işe hakim birisinin yapması çok elzemdir. Çünkü hem aracın şarj sistemine hem soketle işte içerideki sigortasının sürekli atmasına veya başka şeylere, problemlere veya işte o kablonun ince olması hasebiyle yanmasına, erimesine sebep olabilir. O yüzden bunları profesyonel kişilerin yapmasını tercih ve tavsiye ederiz. Bu konularla ilgili, e, sorularınız varsa yorum kısmına yazarsanız cevaplamaktan mutluluk duyacağız. Aynı zamanda Deneme Tahtası kanalına da abone olmanızı tavsiye ediyoruz, bekliyoruz. Herkese iyi seyirler. Teşekkürler.